Şanlıurfa gazetesine konuşan Kalkan, aylığı yetmiş bin lira olanlar kazancımız yetmiyor diyorlar. Ben yedi bin beş yüz lira alıyorum, nasıl geçineceğim, dedi.
Ben emekliyim. yedi bin beş yüz lira alıyorum. Ee, kocaman karşılıkla topluyorum. Kepçeyle dağıtıyorum. Yani bana gelen o yedi bin beş yüz lira bir, bana beş gün yetmiyor. Çoluk çocuğa yetmiyor. Bunun şekeri var, çayı var, ekmeği var, ayakkabısı var, elbisesi var. Allah sonumuzu hayır etsin. Benim en az, en az, en az on altı on yedi milyon olması lazım. on altı ya on yedi yani en az ha. Ki yine de yetmez. Yine de bundan biraz yük hafif olur. Adam yetmiş milyon maaş alıyor, veriyor bana yetmiyor. Sana yetmiş milyon yetmiyorsa bana nasıl yedi bin beş yüz lira yetecek? Ben akşama kadar sağa kaçıyorum, sola kaçıyorum. Ki talebe okutuyorum. yedi bin beş yüz lira. Bunu beni nasıl idare edecek? Etmez yani.